Ah o gözler, ela gözler, baktıkça yakan gözler, çirkinleri es geçer, yakışıklıyı gözler. O giyimler, o süsler fazlalıktır üstünde. Seni kıskanır güzeller, bayram seyran gününde. Küt küt atar gençlerin toy ve taze yürekleri. Sokaklarda gidenlerin gitmez olur ayakları. O gözlerin bir bakışı değer dünya malına. Ay vurmuş suyun akışı ancak benzer elasına. Ah o gözler, ela gözler, ne güzel yaratılmış. Ah o gözler, ela gözler, göklerden ışık almış.